Öncelikle Yüce Rabbimize sonsuz hamd ve senalar olsun ki bizi bir Ramazan'a daha eriştirdi. Ee, bizi bu Ramazan'da gene mukabele coşkusu, teravih coşkusuyla inşallah e, bu ibadetleri hazzıyla yapmaya inşallah Rabbim bize nasip eylesin. Mukabele bin dört yüz yıl önce Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem ile Cebrail aleyhissalatü vesselam arasında geçen e, karşılıklı bir e, Kur'an okuyuştur. E, o günden bugüne bize gelen bir e, sünnet ve gelenektir. Bizler de e, bunu ihya etmeye çalışıyoruz cemaatimizle birlikte. Yüce Rabbime sonsuz şükürler olsun ki gene e, burada e, cemaatimizin yoğun bir katılımı ile gene bu sene inşallah mukabelemizi e, idame ettirmeye çalışacağız.
İnşallah Allahu Teala kabul eder herkesten. Tüm İslam alemine hayırlı uğurlu olsun.
Ramazan ayı bütün İslam alemine hayırlı uğurlu olsun. Barış dileklerimle dolu olsun.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق. قالوا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. أعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Buraya camiye geldim. Daha önceden e, Kur'an-ı Kerim'in mealini okuyabiliyordum ama Arapçasını bilmediğimden dolayı okuyamıyorum. Bu arada güzel bir uygulama olmuş. Onlar okuyorlar, biz dinliyoruz. Çok güzel bir uygulama. İnşallah Ramazan boyunca sürekli buraya gelip dinleyeceğiz.
Kur'an okumamıştım, geldim burada Kur'an dinleniyorum şimdi.
فإن قال إنه يقول
Em hatine camiyê, em hatin ji xwe Kur'anê guhdarî bikin, ji bo em ji xêra wê îstifade bibin.
علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.